Sağını biraz gergin tut, devam et. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Dönder atını. Baskı yap sola. Çok iyi, devam et.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın en yeni, en güzel ve en özel görüntüleriyle geldim arkadaşlar. At çiftliğinde at binme derslerine devam eden ve kendi e, çabasıyla güzel paylaşımlar yapan, çok özel görüntüler paylaşan yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini sizler için bölüşmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım bu özel ve güzel videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya sizler de devam edersiniz. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.